Son birkaç gündür yine hastanedeyim ve aslında bütün hayatımı, bütün işlerimi bu odadan hallediyorum. Covid salgın nedeniyle genellikle yapabiliyorlarsa Göztepe Eğitim Araştırma Servislerinde hastaları teker teker odalarda yatırıyorlar. Ben de şu an tek kişilik bir odadayım. Bazı odalarda bir iki, iki kişi olduğu söyleniyor. Zaten odalar toplamda iki kişilik, burada bir yatak daha var. İşte bir tane mutfak var, yan tarafta banyo var vesaire. Tabii hijyenik açıdan da bu güzel bir ayrıntı. Özellikle önceki hastanelerdeki dört kişilik koğuşlardan çok çok daha iyi bir durumdayız aslında bu hastanelerde. Tabii yapımlarında birazcık ekstra para ödemişiz anladığım kadarıyla ama yapacak çok fazla bir şey yok. Şimdi hayatımı dediğim gibi özellikle iş hayatımı şu an bu odadan sürdürüyorum ve bunu nasıl sürdürdüğümle ilgili bir şey anlatmak istiyorum. Aslında gündelik olarak bilgisayarımı çeşitli toplantılarda veya İstanbul içinde bir yerlere görüşmelere gittiğim zaman nasıl taşıyorsam hastaneye de ekstra birkaç işte giysi vesaire haricinde aynı şeyleri getiriyorum. Çok fazla bir değişik bir şey yapmıyorum. Zaten gün içinde taşıdığım ve temel bir ekipman var. Ama diğer taraftan hani temel şeyleri zaten hep yanımda taşıyorum ve genel olarak kullandığım ekipmanlar belirli bir standarda ulaşmış durumda. Bunları size aslında teker teker göstereyim. Bir tane dizüstü bilgisayarım var. Bu iş yerinden bana verilen bir bilgisayar. A M D'nin Ryzen Pro işlemcilerinden bir tanesini taşıyan bir ThinkPad, Lenovo ThinkPad modeli. Geçen seneye ait bir model aslında. İşin esprisi tamamen ilk tercih sebebi tabii ki U S B C'den şarj oluyor olması. Bu benim için önemli bir ayrıntı. Çünkü en azından bazı mobil taşıma şeylerinde, senaryolarında U S B C'den şarj olabiliyor olması aynı zamanda telefonunuz da aynı şeyden şarj oluyor olması anlamına geliyor. Bunun sağladığı avantaj tabii ki paha biçilmez. Favori mobil farem Razer Atheris. Bu ürün artık pek bulunmuyor. Farklı ürünlere geçti. Hem ufak tefek olması güzel, hem kendi alıcısı üzerinden çalışabiliyor, hem de aynı zamanda Bluetooth üzerinden de çalışabiliyor. Pil ömrü hiç fena değil. İki tane kalem pille çalışıyor ve ergonomik yapısı ve taşımaya uygun ebatları ve benim de elime, benim, e, tutuş şeklime uygun olması da önemli bir avantaj tabii ki. Bu da benim her gün kullandığım aslında mobil fare. E, zaten yani dediğim gibi bunlarla sadece bu hastane odasını değil, zaten bütün az gidebileceğim her yeri ofisim haline çevirebiliyorum. Bu arada dizisi kullandığım dizüstü bilgisayarla ilgili bir ayrıntı vereyim. E, bunun içine bir data hattı alıyordum ama Türkiye'de de bağımsız data hatları aşırı pahalı. Nedense bir lüks olarak görülüyor ve korkunç hem vergiler ve fiyatlandırmaları komik kotalara seksen liralar falan ödüyorsunuz yani. Hani çok saçma. E, üzerinde bulunan dört nokta beş G, e, modemi de şey yaptım, o yüzden artık şu an kullanmıyorum.
Normal telefonumdaki şeyden, hattan her şeyi kullanabiliyorum. Teke düştüm açıkçası. Daha önce de böyle bir iPad aldığım zaman veya başka tablet aldığım zaman hep dört G liste falan bakardım. Artık bakmıyorum çünkü anlamsız bir masraf olduğunu fark ettim. E, bu masrafı da yapmaya gerek yok açıkçası. Çünkü tek bir noktadan telefonunuz zaten sürekli şarjlı ve hemen, e, hotspot açıp oradan her şeyi yapabiliyorsunuz. Apple ekosisteminde işler biraz daha basit tabii ki. Hani, e, internete bağlı bilgisayarınızla beraber aynı iCloud hesabı giriliyse çat diye onun Wi-Fi'ini aç, git onu işte internete bağla gibi komutlar verebiliyorsunuz. E, mükemmel tabii teknolojiler bunlar. E, bunlar, bunlar tabii diğer taraflardaki entegrasyonlarda pek yok. Apple'ın da böyle bir avantajı var. Adamlar hakikaten ekosistem oyununu çok iyi beceriyor. Gündelik olarak yanımda taşıdığım kulaklıklar hem telefondan müzik dinlememe yarayan hem de aslında U S B C teknolojisi sayesinde bilgisayardan da kullanmamı, özellikle görüşmelerde rahat net ses almamı ve etrafta sesleri bastırmamı sağlayan Huawei'nin C M Q üç Noise Cancelling kulaklıkları. Bunlar U S B C'den bağlanıyor. Ama telefonumda, Samsung telefonlarda maalesef bir ayar bulamadım onunla ilgili. Görüşme seslerini araya birisi girip, e, cihazla sizi dinlemesin diye maalesef U S B C'den doğrultmayı bulamadım. Bir seçenek var aslında geliştirici seçeneklerinde ama ben onu bir şekilde çalıştıramadım. Son versiyonlarda da bakmadım açıkçası. Bu C M Q üçler çok iyi noise cancelling sistemlerine sahip. Active noise cancelling hakikaten dışarıdan gelen sesi ma-, bertaraf ediyor kesinlikle. Karşı tarafta sizin sesinizi tabii ortam çok gürültülüyse yine fena almıyor. Üzerindeki güzel bir şeyden, şey sayesinde, nasıl diyeyim, mikrofon sayesinde. Ama tabii, e, ortam gürültülüyse o konuda pek bir şey yapamıyorsunuz karşı tarafa giden sesle ilgili. Ama gündelik olarak görüşmeleri yapmak, insanları dinlemek, özellikle uluslararası bir ortamda böyle farklı aksanlarla konuşulan yabancı dillerde bir şeyleri kaçırmak istemiyorsanız gerçekten bu kulaklık çok başarılı. Bu aralar kullandığım bir kulaklık daha var. Bu W H bin, e, X M üç modeli, Sony'nin işte, e, noise cancelling kulaklığının en üst modelinin bir altı, bir önceki versiyonu. Bunu sadece aslında şu sıralarda diyalize girerken etraftaki seslerden kendimi korumak için kullanıyorum. Diyaliz çok uzun süren bir şey arkadaşlar. dört saat sürüyor. dört saat boyunca bu, e, kulak içi kulakları kullanamıyorsunuz. Mahvoluyorsunuz. Hakikaten artık kulaklarınız rahatsız olmaya başlıyor. Ama bunu kullanabiliyorsunuz. Öyle bir avantajı var. Tabii pil ömrü bir de otuz saat falan yani. Hani telefonu ise tabii ki şimdi L D A C kodekini kullandığı zaman birazcık yük getirebiliyor ama hani telefonun pili bitse bile noise cancelling'ini açın bunun. Öyle bekleyin yani hani e, içindeki pil saatlerce size noise cancelling konforu sağlıyor. Özellikle gürültülü ortamlarda, çünkü bir sürü diyaliz cihazı çalışıyor. İnsanlardan çeşitli sesler gelebiliyor. İnsanlar kendi aralarında çeşitli şikayetlerini dile getirebiliyorlar. Dolayısıyla sağladığı konfor inanılmaz. Ee, ama tabii bunu gündelik olarak yanımda taşıdığım bir şey değil. Şu an sadece bu ortamda bazen kullandığım Ee, burası çünkü sessiz sakin bir yer. Üzerindeki mikrofonlar telefon görüşmesi yapmaya bile aslında izin verebiliyor bu nedenle. Ama kalabalık ortamda kullanabileceğiniz bir mikrofon sistemi maalesef yok. Çünkü, e, ağzınıza da yönelik olmayan mikrofonlar genellikle sesi düzgün almıyor. Bu da bilinen bir gerçek. Gelelim hem hastane odasındaki ofisimin hem de yanımda taşıdığım mobil ofisin önemli parçalarından bir tanesine. Bu Baseus'un galyum nitrit şarj aleti. Bu ufacık şarj aleti gördüğünüz gibi avucum kadar maksimum. üç farklı çıkıştan toplam altmış beş watt güç verebiliyor cihazlara. Bu cihazların çıkışlarını da size göstermek istiyorum. Bu toplam altmış beş watt çıkış verebilen galyum nitrit şarj aletinin üzerinde iki tane U S B C, bir tane de U S B A çıkış var. Bu U S B C'lerin üstteki çıkışı altmış beş watt tek başına bir bilgisayara verebiliyor. Bu da benim kullandığım bilgisayar aslında kırk beş wattla şarj oluyor. altmış beş wattla, altmış altmış beş wattla hızlı şarj olabiliyor. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, tabii ki buraya U S B C'den C'ye yüz watt destekleyen, altmış beş yok çünkü altmış var maksimum. Ee, yüz watt destekleyen bir kablo kullanmanız lazım ki altmış beş watt çıkışı verebilin. Peki hepsini birden bağladığınız zaman ne oluyor? Şimdi bu alet aslında iki tane U S B C'den işte bir burada aşağıdan on beş watt, yuk-, yukarıdan da kırk beş watt vererek size aslında altmış watt net çıkışı verebiliyor ikisini kullandığınız zaman. Üçünü kullanırsanız aşağıdaki iki tane çıkış akıllı olarak on beş wattı paylaşıyor, on beş watt civarı paylaşıyor. Üst tarafta kırk beş wattta kalıyor her türlü. Dolayısıyla kırk beş wattla bir bilgisayarı, dizüstü bilgisayarı şarj ederken şu kadarcık aletle iki tane daha elektronik cihazı makul hızlarla şarj edebiliyorsunuz. Galyum nitrit şarj aletleri gerçekten çok daha ufak, çok ufak hacimde. Yine biraz ısınıyorlar tabii sürekli çalıştıkları zaman ama önceki gelişimde belki iki hafta yukarıdaki şeyde, daha önce kaldığım odada bu alet takılı kaldı, hiç çekmedim. Sorunsuz şekilde çalışıyor. Bu teknoloji kendini artık kanıtlamış durumda ve özellikle ufak yapısı sayesinde çantanızda az yer kaplıyor, her çantaya girebiliyor ve inanılmaz bir rahatlık sağlıyor ve birden fazla çıkış olması yanınızda sadece tek bir şarj aleti taşımanızı, e, yeterli hale getiriyor. Bu da çok önemli. Zaten U S B C artık bu işin standardı olduğu için hem bilgisayarınızı hem tabletinizi hem cep telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Tabii cep telefonunuz Apple değilse, Apple tabletiniz varsa onlar da U S B C'den artık şarj oluyor ve onları hızlı şekilde şarj edebilen bir adaptör aslında. Tabii ki, e, fiyatını, bugün fiyatı dört yüz lira civarında falan. Bu kadarcık şey için hani ben tamamen denemek için satın aldım bunu. Teknolojiye meraklı bir insan olduğum için bir yanında altmış beş watt parlıyor, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şöyle parlatayım. E, ama yani hani bu teknolojinin var olması çok güzel. Çünkü bunun bir buçuk katı hacminde sadece kırk beş watt bir tane çıkış verebilen mesela Belkin'in şarj aletleri de var bende. Evet, çok severek kullanıyordum ama artık onları evde kenarda tutuyorum yani bir gün kullanırım diye. Çünkü yanımda taşıdığım tek şarj aleti artık buna dönmeye başladı ve hani hem performans olarak çok iyi hem de esneklik olarak çok başarılı. Bu arada Baseus ürünlerini ben genel olarak beğeniyorum. Deli gibi kendilerine para da ödüyorum.
Cafule serisi, Cafule ya da nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Cafule diyelim. Cafule diye yazılıyor. E, Cafule serisi bir tane yüz wattlık, bir tane altmış wattlık C'den C'ye kablom var. Bir de en son e, telefon şarj etmek veya GoPro'yu webcam yapabilmek için bir tane e, A'dan C'ye yine on beş watt falan enerji taşıyabilen bir ekstra kablo satın aldım. Bunlar data aktarımı konusunda çok hızlı kablolar değiller. Data aktarım için böyle daha ufak tefek e, şey kablolarım var. Böyle bu Samsung'un e, T beş S S D'si içinden, harici S S D'si içinden çıkan kabloları kullanıyorum. Onlar var tabii her zaman ama hani yanımda genellikle dediğim gibi bunları taşıyorum. Bir de tabii aslında şimdi bir kablo çantası yaptım. Bu kablo çantasının içinde, e, hem bilgisayarla ilgili kablolar var. Aslında bunu falan da onun içine koyuyorum. Kullandığım U S B C'den C'ye şarj kablolarını da onun içine koyuyorum. GoPro'nun aksesuarlarını da içine koydum. Şimdi bakalım, e, D J I Pocket iki gelirse onun da aksesuarlarını aynı şeye tıkıp beraber taşımak istiyorum aslında ama henüz tabii ulaşamadı. Al, al, ellerimi açtım. yüz on gün oldu ön sipariş verili. Gerçi çıktığı gibi ön sipariş verecek bir tırnak için söylüyorum. Vizyonerlik yaptım tabii. O da ayrı bir vizyonerlik. E, vizyonerlik çocukluğu yani, yani çok affedersiniz. Kendime de kızıyorum biraz. Ama, e, o da gelince tabii ki esas kameram olacak. Onun ışık performansı daha iyi. Şu an bu müthiş çekmiyor, farkındayım. Ama yine de idare ediyor bence. Neyse, vaziyet bu arkadaşlar. Dediğim gibi ben bu odada, bu ortamda, bu mekanda buraları, e, normal gündelik hayatımı yaşadığım bir yer haline çevirmek zorunda kalıyorum. Çünkü hayat devam ediyor, işler güçler devam ediyor. Elbette, e, işteki ekibim sağ olsun bana çok yardımcı oluyor. Ekibim derken hepsi aslında benim üstüm ama, e, bana bu konulara çok destek oluyorlar, çok yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Belirli yerlerde ben yetişemediğim zaman beni burada işte hastanede bir tetkiye falan aldıkları zaman onlar belli işlerimi koşuyorlar. Çok sağ olsunlar. E, dolayısıyla hani hayata da işte bir şekilde, işe de güce de bir şekilde tutunabiliyorsunuz. Bu tutunma esnasında da işte, e, böyle bir hayat yaşıyorum aslında burada. Kendimi dediğim gibi burayı böyle ofise çevirip, e, ama zaten artık insanlar da garipsemiyor. Toplantılarda falan böyle ara verip bazen çıkıp, e, işte atıyorum mesela doktora vizite geliyor. Onlarla konuşup sonra toplantıya geri döndüğüm falan olabiliyor. Bir de minik topum var. Şöyle domuz top. <laughs> Bu da tamamen aslında, e, şu an, e, bu kamerayı tuttuğum bileğimdeki bir işte fistül var. Yakında bu boyundaki, e, koala yavrusundan kurtulacağım ve sadece o damarlardan diyalize gireceğim. E, tabii böbrek nakli olabilsem keşke, ayrı konu da. E, o biraz çetrefilli bir iş açıkçası. Gerçekten yaşayan donör bulmak zor. E, kadavradan bulmak çok çok daha zor. Bunu önceki zaten videoda Türkiye'deki organ bağış sorunlarını anlatmıştım. Sanırım iki numaralı videoydu. E, dolayısıyla bir taraftan onu böyle sıkarak <laughs> çalışıyorum sol elimde. E, o şeylerin de damarın da gelişmesi vesaire lazım ki bundan kurtulup biraz daha hareket, hareket edeyim ve yani size de böyle bir manzara sunmayayım. O zaman mütakip yıllarda görüşmek üzere. Şen ve esen kalın.